Burada yaklaşık kaç tane kutumuz var? 150-200 tane kutumuz var. Hepsini şimdi açacağız. Bakalım neler çıkacak. Pink'ten başlıyorum. Ay, yayın verdim mi sana? Vermedim değil mi? Dur pardon. Özür dilerim.
Bir daha biri.
Çok pis giydireceğini düşündüm bu arada. Vermeseydim. Evet açıyorum. Başladım. Çikolatalar, cartlar, curtlar çıkıyor. Çok poç.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Acelemiz yok.
Poç attı iki tane bu arada. Nice bu arada poç.
Hı hı.
Bir tane daha atarsa hemen onları Alter Pitch Random Box'lar geliyor bu arada. Bayağı geldi. Şöyle söyleyeyim sana. Nerede onlar? Nerede lan Alter Pitch'ler?
Yukarıda, en yukarıda.
Ha, yo göremedim. Neyse devam edelim.
Değil mi?
Devam edelim. White çikolata, cartçut. Tamam. Bu bitti mi? Yok bitmemiş. Son bir tane daha. Tamam. Ne attı abi? İki tane poç attı. Gayet worth. Yüzük attı çöp. Şunları şöyle açalım. Şimdi normal küplere geçtik. 44 tane var. Açalım yavaş yavaş. Relic Box. Enchanted. Western ne lan? Western diye bir şey geldi. O ne?
Enchanted Vessel.
Ne olduğunu inan bilmiyorum. Çok ilginç.
Bilmiyorum.
Allah Allah. Allah Allah. Devam edelim. Çikolata stamina attı. Devam ediyorum. Relic Bug. Wedding Ring. Stamina. Teleport.
Bunlar boş, bunlar genelde zaten boş atıyor da biraz.
Teleport. Tüy attı bak o okey. Ona okeyim yani. Bir tane daha tüy attı.
Hı hı hı.
O da okey. Wedding Ring. Çöp. Çikolata Wedding Ring. Bak tüy attı. Buna da okey. Random box atıyor. Güzel. Relic çok iyi. Bunlar açılır. Summon tüy. Bak tüyler okey. Bu okeyim yani buna şu an. Bakın kaç tane gelmiş. Tüylerden sende aynen 66 tane. Bu gerçi benim kastıklarım da var mı yoksa aynen.
Aynen. Var var.
Aynen.
66 tane gelmedi. Sadece 3-4 tane geldi. Union var, bir tek bir tane var.
Şey soracağım sana şimdi burada relic bug'lara göre hemen şunlar evet 21 tanemiş. Şimdi bronza geçiyorum. Sonra silver, sonra gold. Bunlar önemli olanlar işte. Şöyle yapalım.
Tabii oğlum biz sırasına göre yaptık. Boşuna mı?
Şimdi bronzları açıyorum. Armor, okey. Poç, Energy Wind geldi tamam. Güzel. Wind, okey. Philosopher geldi.
Bunlar bu arada kasarken genelde kendini amorti eden şeyler. Bir tane wind basıyorsun. Ondan sonrasında zaten onunla beraber farm atarken gelenlerle beraber.
Bak şu 500 mesela. Commander kostüm geldi. Hatta 2B falan sanırım bu şu an. Öyle söyleyeyim. Kostüm.
İyi güzel.
Philosopher Scroll geldi. Bunlar çöp şimdi. Poç geldi. Okey. 4. 400M şu an geldi bu arada. Hani şu an 400M cepte.
Hı.
Devam ediyorum açmaya. Abi. Philosopher çöp.
Çöp. Çikolata. Grasshopper. Çikolata. Energy of Fire. Devam. Animal Cracker. Deva attı. Buna da okey. Süresiz çünkü.
O deva da çünkü şey yaptı. O deva da basar bastıklarımı.
Karşıladı.
Hı hı.
Şimdi Grow Potion geldi. Bunlar level sınırı olan tipler.
Aynen.
O yüzden kullanamıyorsun. Poç attı. 500'den bak. Şu an cepte.
Çok iyi. 500'e.
Bir tane daha atarsa okey. Mesela random box attı. Alter Pitch Drum attı. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. 5 tane şu an poç geldi. Ama 500'den cepte zaten. Şimdi Silver'a geçiyorum abi. Geçtim. Yapıştır. Buradan full kart çıkacak. Artı 5 mesela Rock Energy çıktı. Yani 100 M falan ediyor bu da açıkçası. Yani bundan bir de Golden da atıyor bu arada bu, yani bu şeyden. Aynen bak attı, gördün mü?
Hı hı. Golden Box çıktı bir tane daha.
Aynen. Bu daha önemli mesela. Şimdi bunu satsan 130 M para cepte. Dominical. Bunlar artı 3'lerini mesela satarsın 20-30 M'den. Gider bunlar. Her türlü gider bu arada. Bitti. Gold'lara geçtik. Açalım hadi. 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 E Pro E Rap hadi. Totem E Pro E Rap hadi. Hadi. Geliyor, hazır mısın? Hadi bastım. Hadi gel. Bir açtık. Summon Scroll. Random Box. Kostüm.
Bu da Commander.
Açtık. Bir tane daha.
Yine Commander.
Oha. Bu da Minotaur Summon Scroll.
Yine Commander.
10 tane kaldı. Açmaya devam. Çöp.
Hı hı.
Çöp.
Bir daha çöp.
Ne geldi? Minotaur.
Minotaur'su yine geldi.
Poç geldi. Artifact ama çöp. Son 6.
Hı hı.
Gelmedi.
Çöp geldi. Yine çöp geldi.
Gelmedi. Son 3.
Çöp geldi.
Commander Triple.
Hı hı.
Son 2. Bohemia Attan Blizzard Poç attı. Artifact.
Almadı artık. Gold'lar güldürmedi.
Bu sefer güldürmedi. Şunları bir açalım ama. Mesela buradan full gelirse bu güzel para bırakabilir. Aha! Puh! %6'lı gelse iyiydi be.
Aynen ama bence idare eder.
Bunu alırlar bu arada. Net alırlar.
İdare eder.
Bak bunun satışını göstereceğim birazdan kaçtan gittiğini. Bak burada spare var. Bak şimdi iyi izle. Çöp. Oha.
Boş.
Boş çöp. Şu mesela düzgün bir şey, gel bakayım. Gelsin. Çöp. Bu daha kötü oldu.
En kötüsü çift elli kılıç genelde Yeniçeriler kullanmaz ama dene istersen çift elli kılıcı da açmayı.
<laughs> Şu değil mi? Aynen.
Hmm.
Master Two and Sword. Sword lan. Ay şu, dur.
Bunu da açalım. Kostümleri satabiliriz, kullanabiliriz. Açtık. Dexterity geldi, çöp.
Satsak ne kadar ediyor onu bir ara açık arttırmadan falan bir bakalım şu an.
Bir gidelim bakalım. Nerede o? Açık arttırmamız. Buradaki neredeydi? Ha, Action.
Sağda.
Buraya mesela weapon, two hand neydi o? Long sword.
Mace.
Mace mi?
Two-handed mace.
Mace değil lan. Şu Mace'e bakacağız ilk önce.
Mace mace.
%5'lisi şöyle bakacağız. Şuradan 1B'ye görebileceğiz onu, eminim ben. Bir dakika. Şu an %4'lüsü 500 ha. Bir sonraki sayfadan bakalım. %6'lısı 10B. Tamam mı? Bu çok düşük statları bu arada. Kritik power'ı da çok kötü.
Hı hı.
Yani bu bizimki daha iyi şu an bundan, öyle söyleyeyim. %6'lısı yine 8B. Bizimki 5'ti değil mi?
Hı hı. %5. Bir daha bir baksana, accuracy'si vardı diye hatırlıyorum.
İçinden geldi 2B. Bak 2B bak. Şununla karşılaştıralım, tamam mı? Adam bunu 2B'ye koymuş. STR 110, P atak 798, M atak 466. Bizimki bundan çok daha iyi bu arada. P atak 1K, Crit Power 34.
Evet, accuracy'si daha yüksek. Accuracy çok fazla işlemiyor. Tamam biliyorum ama.
Yok işliyor ya Crit Power'ı. Şöyle yapacağım. Ben bunu şimdi 1B'ye koyacağım. Yarın girdiğimizde gitmiş olacak bu arada.
O bir buçuk koy da. Bir koy ya da bir, sen bilirsin.
Bak şimdi. Cezbedici bir fiyat, anladın mı bu?
Aynen.
Ben bunu 3 gün koyuyorum. Koydum. Bak şimdi şöyle düşünün. Hani şu an 1.5B geldi zaten. Hani E-Pro atmadı ama E-Pro'nun yanında bir item.
Şeylere bak. Tribal'lara bak.
Mesela poç var 5 tane. Ben o poçları açarım.
Tamam. Tribal'lara bak bakalım ne kadar ediyorlar.
Neyler kanka?
Tribal'lar, o kostümler ne kadar ediyor?
Ha, tribal kostüm. Okey.
Hı hı. Tribe kostümleri.
Derhal bakalım. Şöyle yapacağız. Commander yazacağız. Direkt çıkacak zaten.
Hı.
Command. Yanlış mı yazdım amına koyayım? Command John Mander'mış o. Ben iki M ile mi yazdım? Bir dakika.
John Mander. E yerine A.
Tamam John. 4 tanesini 450'den koymuşlar.
Tanesi 100'den falan yani.
Evet.
80'den falan.
Bunu ama şöyle bir şey var. Satmayın, kullanın. Yani çarınız yeniyse özellikle kullanın. Bunlar gerçekten içinden crit power'lı güzel itemler çıkıyor.
Aç bakalım ne olacak. Zaten biz böyle bu charge kullanmıyoruz ya.
Bu çarda mı?
450 M de koymaz bize yani.
Yani mesela şimdi buna açalım. Ne, buna mesela şimdi açacağız. Burada bir tane bir şey çıkmış bu arada, haberin olsun.
Bilerek bıraktım orayı.
Geliyor. Yalnız bir şey söyleyeceğim. O baktığımız bizim triple değildi. Dur.
Öyle mi?
Hı. Bir dakika. O baktığımız triple değildi. Yanlış fiyat baktık.
İki tane yine E ile yazdın. John Mander diye yazacaksın.
Bak gladyatör onlar.
Ne o fark etmiyor.
Hadi aynen.
Tribal sadece şey değişiyor.
Evet. Yani 80 eme koymuşlar aynen. Değişmiyor çok. Okey, açalım. Bir tanesini açalım işte ise. Ya da şu Dark... Oha da...
Aynen olur.
Açalım bunu. Açtık. Eldiven attı.
Bak bakalım.
Careful Unique.
Careful Unique.
Ema, Akuri ile emaç verdi.
Ayakkabı.
Bu giyilebilir mesela. Hani bu Yeniçeri olduğu için ama Crit Power tercih ederdim. Hatta bunu giyelim, devam edelim. Bir tane daha açalım mı? Açalım zaten ne olacak?
Evet.
Ayakkabı attı. Güzel. Okey. Unique. Mesela MDF Recovery geldi.
Boş.
Çöp. Son 3 tane kaldı. Gelsin. Aha. Oha, çok iyi lan. <laughs> Çok iyi. P price attı.
Nimble kötü.
Şey şapka da kullanırız onu ya. Takarız, baksana güzel oldu.
Hı hı.
Ama şimdi düzeltirim ben onu da başka bir şey çıkarsa. Bir tane daha şapka. Okey, okey.
Bakalım neymiş. Bak mesela Crit Power'lı.
Crit Power. Heh. Bu mesela çok okey yani.
Çok iyi.
Gerçekten okey. Buna tamam yani. Bir tane daha açalım. Eldiven çıktı.
Bak bu da Crit Power'lı çıktı.
Mesela hadi crit mi çıktı? Aynen 9.8. Şimdi bu çarın ata hani şu iki itemi çıkardıktan sonra crit power'ına bakalım. Videoyu burada sonlandırıyorum bu arada. Canlı yayın değil. Şu an canlı yayındayız. Canlı yayınlara gel. Aç bildirimleri. Mesela 349 değil mi? Şimdi çıkar abi. Çıkar. 321. Hani 28 fark ediyor. Bu çok iyi bir miktar bu arada. Yani vuruyorsun abi. Vuruyorsun.
Yani 100 vuracaksan 128 vuruyorsun. Çok bence Crit Power okey ya.
Okey, aynen öyle. Yani gayet worth. O yüzden Credit Power işlemlerinizi açmaya çalışın. Yani açık arttırmada var. Çekin, 80 para değil. Hani getirin yani onu. Özellikleri getirin muhakkak. Ben getirirdim bu arada, uğraşırdım. Onun dışında başka burada bakabileceğimiz, gösterebileceğimiz arkadaşlara sen bunları, ha onlar yeni, ha doğru. Şimdi hatırladım. Dedim bunlar niye burada? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama canlı yayındayım. Canlı yayına gelin hadi. Kapattım ben şimdi bunu. Görüşmek üzere.